Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf birinci ünite konusunu işleyeceğiz bugün. İlk başlığımız edebiyat nedir? Sevgili gençler, edebiyat kısaca duygu, düşünce ve hayallerin sözlü veya yazılı olarak anlatıldığı bilim dalıdır. Bu terim ilk kez Şinasi tarafından kullanılıyor. Biliyorsunuz Şinasi Tanzimat dönemi birinci dönem sanatçısı. Biz Şinasi'yi ilklerin adamı olarak biliyoruz. Yine burada ilk kez edebiyat teriminin kullanmasıyla karşımıza çıkmış. Sanatı bir yansıtma olarak yorumlayanlara göre edebiyat dünyaya tutulmuş bir aynadır. Toplumu gerçekliği yansıtır demişiz. Aynen öyle, edebiyat bir ayna görevi görür arkadaşlar. Kültürümüzü yansıtan bir aynadır. Edebiyatın başlangıcına ilişkin sorular bizi genelde sanatın başlangıcına götürmektedir demişiz. Edebiyatın kökeni Arapça edep kelimesiyle alakalıdır. Edepli ol, edepli yat anlamındadır aslında arkadaşlar. Edebiyat, edepli yat olarak Arapçadan gelmektedir. Evet sevgili gençler, bu kısımda bazı şairlerin edebiyat ile ilgili görüşleri bulunuyor. Bunlara bakalım. Cemil Meriç, dil vasıtası ile insandan insana ve nesilden nesile aktarılan her beşeri ifade edebiyattır ifadesini kullanmış. Şerif Aktaş, edebiyat tarihsel, sosyal ve kültürel olandan hareketle dille gerçekleştirilen güzel sanat etkinliklerine ve eserlerine verilen addır ifadesinde bulunmuş. Gürsel Aytaç, edebiyat malzemesi, dil, kaynağı, yaşantılar ve hayal gücü olan bir yaratıcılık, başka deyişle bir sanat dalıdır görüşünü savunmuş. Burada yabancı düşünürlerde, ifadelerde bulunmuşlar. Bunlara da bakalım. Edebiyat dil aracılığıyla estetik bir aktivitedir. Edebiyat dinamik bir konuşma kurgusudur şeklinde görüşler beyan eden yabancı yazarlar da bulunuyor. Devam ettiğimiz zaman edebiyatın bilimle ilişkisine bakıyoruz. Edebiyat öncelikle psikoloji, pardon arkadaşlar üstünü fazla çizdim. Psikoloji, sosyoloji, tarih, felsefe gibi sosyal bilimlerle doğrudan ilişki içindeyken fizik, kimya, biyoloji gibi deneysel bilimlerle dolaylı bir ilişki içerisindedir. Şu kısımdakiler üst kısımdakilerle doğrudan ilişki içerisinde, altındaki fizik, kimya gibi işte biyoloji gibi deneysel bilimlerle de dolaylı yoldan ilişki içindedir. Ama en çok tarih bilimiyle ilişkilidir. Bu bana göre arkadaşlar. Yani kitapta yazmıyor ama bana göre tarih bilimiyle daha yakından bir ilişki içerisindedir. Burada zaten örneğin demişiz. Kemal Tahir'in Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlattığı Devlet Ana romanı tarih bilimiyle ilişki içerisindedir.
Edebiyatın güzel sanatlarla ilişkisine baktığımız zaman ben bu konuyu üniversiteye hazırlık sınavında daha detaylı olarak ele aldım. Dilerseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Aslında dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf ve on ikinci sınıf videoları hazırlamayı düşünmüyordum. Çünkü zaten var aslında, siz oynatma listesinden konu başlıklarına baktığınız zaman tüm bilgilere ulaşabiliyorsunuz ama böyle başlık olarak yazmayınca da insanlar YouTube'da benim yöntemimle aramıyor. Çünkü araştırmacı ve sorgulayıcı bir yapımız yok. Direkt biz başlığı göreceğiz. Ona göre o başlığa tıklayıp izleyeceğiz. Böyle sistem bu şekilde işliyor sanırım. Ben de o yüzden böyle ayrı ayrı dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf ve on ikinci sınıf olmak üzere konuları oynatma listesinde sıralı bir şekilde ünite bazında ilk defa bu sene ele alıyorum. Edebiyatın güzel sanatlarla ilişkisine baktığımız zaman güzel sanatlar işitsel yani fonetik, görsel, plastik ve dramatik ritmik sanat olmak üzere üç gruba ayrılır demişiz. Bütün güzel sanatlar gibi güzeli estetik haz uyandıracak şekilde anlatma ve kalıcı kılma çabası içinde olan edebiyat aynı zamanda müzik, sinema, tiyatro ve benzeri gibi sanat dallarına da kaynaklık edebilir. Güzel sanatlara baktığımız zaman burada gruplara ayırmışız. İşitsel yani fonetik sanatlarda edebiyat ve müzik bulunuyor. Görsel yani plastik sanatlarda resim, heykel, mimari, dramatik sanatlarda yani ritmik sanatlarda tiyatro, sinema, dans, bale ve opera bulunuyor arkadaşlar. Metinlerin sınıflandırılmasına baktığımız zaman metinler sanat metinleri yani edebi metinler ve öğretici yani bilgilendirici metinler olmak üzere ikiye ayrılır. Ayrıca sanat metinleri ve öğretici metinler de kendi içinde gruplandırılır. Sanat metinleri edebi bir heyecan uyandırmak, estetik zevk ve anlayış kazandırmak amacıyla yazılır. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler yani şiir, öyküleyici anlatıma bağlı metinler, masal, fabıl, destan, hikaye, roman, göstermeye bağlı metinler, tiyatro, sanat metinleridir demişiz. Öğretici metinler tanıtmak, bilgi ve haber vermek, uyarmak, düşündürmek, kanıları değiştirmek, yönlendirmek gibi amaçlarla yazılır. Tarihsel metinler ise sevgili gençler, felsefi metinler, bilimsel metinler, gazete çevresinde gelişen metin türleri yani makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj gibi burada daha sıralamışız. Öğretici metinler grubunda yer alıyor. Şimdi dil bilgisine geçiyoruz arkadaşlar. Ağız, şive, lehçe, argo, jargon gibi terimleri göreceğiz. Ağız bir dilin ülke sınırları içerisindeki farklı yerleşim bölgelerinde ses, şekil, söz dizimi ve anlamca farklılaşan konuşma biçimidir. Kayseri ağzı, Erzurum ağzı, Trakya ağzı gibi. Örneğimize baktığımız zaman beni bakkı ne yapıp durun? Bu Ege ağzıdır arkadaşlar. İstanbul Türkçesiyle bana bak kız ne yapıyorsun?
Dediğim gibi arkadaşlar böyle Niğde ağzı, Erzurum ağzı, Trakya ağzı gibi konuşma şekilleri bulunuyor. Şive bir dilin yazılı kaynaklarla izlenebilen tarihi gelişimi içinde ayrılmış kollarıdır. Şiveler bir milletin tarihi, siyasi, sosyal ve kültürel nedenlerle farklı yurt coğrafyalarına dağılmasıyla ortaya çıkar. Azeri Türkçesi, Özbek Türkçesi, Türkmen Türkçesi gibi. Şiveler arasındaki ses, şekil ve kelime farklılıkları anlaşmayı engelleyecek kadar derin değildir. Örneğin, neçe yaşım var? Azeri şivesinde kaç yaşındasın demektir. Bir örnek daha verelim yine Azeri Türkçesinden. Neceseniz yakşı kardeşlerim. Nasılsınız güzel kardeşlerim? Ben bunu YouTube'da paylaşmıştım. Hikayeler kısmında altına hocam siz Azeri misiniz şeklinde yorum gelmişti. Azeri değilim ama ben latife olsun diye paylaşmıştım. Şimdi lehçe neymiş ona bakıyoruz. Bir dilin tarihi gelişimi içinde yazılı kaynaklarla izlenmeyen, daha doğrusu izlenemeyen dönemlerine ayrılmış kollarıdır. Türk dilinde Çuvaş lehçesi ve Yakut lehçesi bulunuyor. Lehçeler arasındaki ses, şekil, kelime farklılıkları anlaşmayı güçleştirecek kadar derindir. Bu durum daha çok tarihi, siyasi ve coğrafi nedenlerden kaynaklanıyor. Örneğimize baktığımız zaman Yakut lehçesinden bir cümle var. En ubayın hanna üöre neri. Senin ağabeyin nerede okuyor? Şeklinde telaffuzu oldukça zor bir cümle bizi karşılıyor. Şimdi argo neymiş ona bakalım. Ortak dilden ayrı olarak belirli toplulukların ses, yapı, söz dizimi ve anlam bakımından farklılık gösteren dili veya kelime dağarcığıdır. Argo çoğunlukla kaba bir söyleyiş özelliğini gösterir. Örneğimize bakalım. Adam afilli, etrafa caka satıyor. Argo'dan hangi akım yararlanmıştı en çok? Garip akımı değil mi? Argo deyince aklımıza garip akımı gelsin. Bu edebiyat bilgisini de verelim. Jargon, aynı meslek veya topluluktaki insanların ortak dilden ayrı olarak kullandıkları özel dil veya söz dağarcığıdır. Örneğimize bakalım. Hasta dün gece eks oldu cümlesindeki eks olmak ifadesi bir tıp jargonudur. Şimdi ise sevgili gençler düşünceyi geliştirme yollarına bakıyoruz. İlk olarak tanımlama ne demekmiş? Tanımlama, tanım yapmak arkadaşlar, varlıkları tanıtmak. Bu nedir sorusunun karşılığıdır. Yine konumuz edebiyat olduğu için edebiyat, duygu ve düşüncelerin sözlü veya yazılı olarak anlatıldığı bilim dalıdır. Bu nedir? Edebiyattır. Örnekleme, anlatılanın daha iyi anlatılması için somutlaştırma yapmaktır.
Örneğimize bakalım. Kurtuluş Savaşı'nı kazanmamızda kadın kahramanlarımızın da büyük önemi vardır. Örneğin işte Tayyar Rahime, Kara Fatma, Şerife Bacı, Halime Çavuş, Hatice Hatun diye sıralamışız. Tanık gösterme ne demekmiş? Tanık gösterme kısa bir tanım ile paragraflarda yazarın kimi yazısında savunmuş olduğu tezin doğruluğunu ispatlamak için o konu hakkında söz sahibi olan ve kendisiyle aynı fikirde bulunan bir uzmanın görüşüne yer vermesi durumudur. Hemen örneğimize bakalım. Nurullah Ataç bir yazısında deneme benin ülkesidir şeklinde söylemiştir. Mustafa Kemal Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh sözü ile barışın önemini ifade etmektedir. İşte bu tanık gösterme. Küçük Prens çölü güzelleştiren bir yerlerde bir kuyu saklıyor olmasıdır demiştir. Bunlar tanık göstermeye giriyor arkadaşlar. Şimdi karşılaştırma ile devam ediyoruz. Aralarında benzerlik ya da karşıtlık bulunan varlık veya kavramları bu özelliklerinin ortaya konmasıyla anlatılmasıdır. Anlatılanlar kavramlar arasındaki benzer ve farklı özellikler yardımıyla daha anlaşılır hale gelir. Mesela Halit Ziya'nın ilk kitabı diğerinden daha detaylıdır. Karşılaştırma cümlelerinde çok sık görürüz daha sözcüğünü. Sayısal verilerden yararlanma, adı üstünde sayısal verilerden yararlanarak düşünceyi kuvvetlendirmek. Yıllık üretimi iki yüz bin ton olan diye sıralamışız. İşte burada altmış, yüzde bu ifadeleri gördüğünüz zaman sayısal verilerden yararlanma olduğunu açık bir şekilde görüyoruz. Somutlama neymiş ona bakalım. Soyut kavramların somut bir varlıkmış gibi anlatılmasıdır. Bu da çok kolay. Şimdi somutlamada istiare, kişileştirme, benzetme gibi sanatlar yardımıyla ne yapıyoruz? Somutlamayı bu şekilde yapıyoruz. Örneğimize bakıyoruz hemen. Felek önce yüzüme güldü sonra beni ağlattı cümlesinde felek talih yani baht demektir. Bu da soyut bir kavramdır. Bu soyutluk insana ait özellikler olan yüze gülme ve ağlatma yönleriyle insana benzetilmiştir. Bakın burada ne dedik? Benzetme gibi sanatlar yardımıyla sağlanır dedik. Dolayısıyla soyut olan felek insana benzetilmekten kaynaklı kişiselleştirilmiştir. Böylelikle de somutlama yapılmıştır. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar özellikle paragrafta karşılaştığımız açıklık, akıcılık, yalınlık, duruluk gibi ifadelere bakalım. Aslında ben bunları üç dört yıl önce çok güzel bir şekilde ele aldım. Ama dediğim gibi ünite bazında arama yaptığınız için bulamıyorsunuz.
üç dört yıl önce de anlattım, geçen sene de anlattım. P D F'ler de var. Özellikle açıklık, akıcılık, yalınlık, duruluk, bunların her birinin örneği olarak Türkçe dil bilgisi oynatma listesinde bulunuyor. İsterseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Onların içerisinde P D F de var. Bu videolara da koymayı düşünüyorum ama yani ne kadar gereği var, ne kadar izlenecek, ne kadar değer bilinecek. Bunlar aslında biraz önem arz ediyor. Şimdi biz kendimizi yırtıyoruz. Çok güzel görsel P D F'ler hazırlıyoruz, animasyonlar hazırlıyoruz. on beş yirmi dolara animasyon karakterleri alarak karşınıza çıkarıyoruz. Ama çok fazla da izlenmediği için ben de masraf yapmak istemiyorum. Hem zamandan hem maddi olarak çok fazla kendimi açıkçası yormak istemiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi açıklık neymiş ona bakıyoruz. Anlatımın belirsizlik taşımaması, net olmasıdır. Metinde yoruma göre değişmeyen ifadelere yer verilir. Noktalama işaretleri yeri yerinde kullanılır. Tartışmaya yol açmayacak bir anlatım söz konusudur. Metinden herkes aynı anlamı çıkarır. Akıcılık neymiş? Anlatımın ses akışına uygun olmasıdır. Metinde okunması kolay ifadelere yer verilir. Akıcılığı engelleyen ses ve ahenk kusurlarından kaçınılır. Yalınlık anlatımda gereksiz ayrıntıdan, süsten, edebi sanattan, uzun cümlelerden uzak durulmasıdır. Duruluk neymiş? Anlatımda gereksiz sözlere yer verilmemesidir. Bir söz cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında daralma veya bozulma olmuyorsa o söz gereksizdir. Son olarak arkadaşlar son başlığımız iletişim ögeleri. Bunlar nelermiş? İlk olarak gönderici yani kaynak. İletişimi başlatan ögedir. Amacına uygun bir bilgiyi, isteği, düşünceyi alıcıya gönderir. Alıcı ise kodlanmış ileti alan, ona anlam verip kodu çözen iletişim ögesidir. İletişimin tam olarak gerçekleşebilmesi için alıcının göndericiye geri bildirimde bulunması gerekir. İleti yani mesaj neymiş? Göndericinin düşüncelerinin, isteklerinin, duygularının görsel veya işitsel hale dönüşmüş şeklidir. İleti konuşma, yazı, hareket, resim ve benzeri şekillerle gönderilebiliyor. Kanal, iletinin alıcıya ulaşmasında kullanılan yol ve araçtır. Işık, hava, ses ve benzeri alıcıya taşıyan kanaldır. İnsan duyu organlarıyla iletiyi alır ve anlamlandırır. Geri bildirim yani dönüt, göndericinin iletisine alıcının verdiği karşılıktır. Gönderici iletinin anlaşılıp anlaşılmadığını geri bildirim sayesinde öğrenir. Kod yani şifre neymiş ona bakıyoruz.
İletinin özel bir tarzda düzenlenmiş halidir. İletişimin gerçekleşebilmesi için göndericinin ve alıcının aynı kodu bilmesi gerekir. Türkçe konuşan bir kişinin iletisinin alıcı tarafından anlaşılabilmesi için alıcının da Türkçe bilmesi gerekir. Dil, iletiyi ulaştırmak için kullanılan en yaygın koddur. Kodlar bireyin yaşadığı kültürel çevreye bağlı olarak anlam kazanır. Bağlam neymiş? İletişime katılan öğelerin birlikte oluşturduğu ortamdır. Bağlamsız bir iletişim düşünülemez diyerek noktalayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunlarla alakalı etkinlik de yapabiliriz. Soru çözümü yapabiliriz. Bunları animasyonlaştırabiliriz. Pasaparolayla, kelime oyunlarıyla veya bizim bu her şeyi bilen adam formatında kim milyoner olmak ister yarışma tarzında sizlerin karşısına bu şekilde üniteleri anlattıktan sonra soru cevap şeklinde etkinliklerimizi yapabiliriz. Ama bunun için sizin de, bakın burada ne dedik? Geri bildirim, dönüt. Sizin de geri bildiriminiz yani dönütleriniz yorumlarda yer alması gerekiyor. Bu videoyu animasyonlaştırabiliriz. Yani bir animasyon karakteri anlatıyor şu an köşede ama onu daha farklı bir sınıf ortamında da yapabiliriz. Dediğim gibi geri bildirim yani dönütlerinizi bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.